Eylül, Ekim ve Kasım. Koca bir mevsime beklentiler gömüldü bir bir. Ne acılara, sevinçlere ortak oldu bilinmez. Aralık hazırlarken sofrasını, hayaller mesafeli, düşler engelli gönül kulvarında. Çok erken değil mi diyebilirsiniz. Daha mevsim sonbahar. Sormayın, gitsin halimi. Ben çoktan üşümeye geçtim. Yalnızlıklar içimde volta atarken. Mecalim yok anlatmayı uzun uzun. Hüzne tutsak raks ederken yüreğim. Selamsız cümleler kurdum, umut kapımı her çaldığında. Sizlere yaren olsun gelecek mevsim. Dedim ya, üşüyorum, duymadınız mı? Yalnızlığımı hoş görün. Aç bırakmayın beni uğurlayan güvercinlere. Kim bilir, kaç gece daha dinmez bu yürek sızım. Kısmet işi, son umut dediler bana. Bu son muydu bile diyemedim. Giyinip kuşandım, elimde çantam, içinde boş ve karalanmış kağıtlar ve ve bir de kalemlerim.
Hoşça kalın. Yolcu yolunda gerek. Güzel şiirler yazmak adına veda ediyorum. Dönüşüm olur mu bilmem ama son arzum dolunaydan sonra sevgi tarlasından yürüyüp geçip gitmek olacak. Ve kış boyunca uyumak istiyorum. Yarın gönül bahçesinin kenar köşesinde, baharda uyanmak için.
Bakışlarım kilitlendi gözlerine, kor ateşin yanıyordu yüreğimde. Dokunamadım sana, sarılamadım boynuna, haykıramadım sesimi sana, seviyorum diyemedim. Dokunamadım sana, sarılamadım boynuna, haykıramadım sesimi sana, seviyorum diyemedim. Hani yağmurlar yağacaktı üstümüze, hani kaybolup gidiyordu gökyüzüne. Ağzımda bir düğüm, gözümde damlalar. Neden ayırdın bizi sonbahar? Boğazımda bir düğüm, gözümde damlalar. Neden ayırdın bizi sonbahar?